Onu hemen geçeceğim. Şunu da vurdum mu tamamdır. Of. Şansa bak bir an. Merhabalar arkadaşlar, LazyBoss T V ekranlarına hoş geldiniz. Tekrardan Sniper Elite üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen bölüm neler yapmıştık? Hareketli bir aracı patlatmıştık, ee, sızma görevleri yapmıştık ve en son şu tapınağın içinde ulaşmamız gereken bilgiye ulaşmıştık. Tabi bu bilgiye ulaşmak <laughs> kırk dakikamızı almıştı. Onu da unutmuş değilim. E, bu arada ne tarafa gidecektik? Ha, şu aradan da gidilebilir. Şu aradan da. Ne yapsak ki acaba? Şu aradan emin olamadım ya. Şuradan ilerleyelim bakalım. Oh, bu askeri aramayı unutmuşuz. Arayalım bakalım. Çok iyi. Welrod mermisi bulduk. Şurada asker var mı acaba ya? Ona da bakmak istiyorum da. Pek asker görünmüyor gibi. Burada da asker varsa zaten şu binanın içinde sessizce halledebiliriz. Etrafı kapalı çünkü. Evet, asker yok gibi buralarda. Sessizce ilerleyebiliriz. Aa, ses kamuflajı oldu. Çok iyi. Haydi bakalım ilerleyelim şuradan. Aslında kamuflajın olması iyi değil. Oo, şurada bayağı bir asker var ya. Nasıl geçeceğiz oradan? Yalnız burada üç tane rütbeli olmasına rağmen... Heh, aynen. Az önce bir tane sağa giden olmuştu diyecektim de. Yani sessizce buradan nasıl geçebiliriz onu düşünüyorum bir yandan. Evet, kamuflajı bekleyeceğiz burada. Umarım ki kamuflaj süresi çok uzun sürmez. Evet, şu üçünü vuracağım ya, artık yapacak bir şey yok. Allah Allah. Aslında tam hizasında vurmuştum ama. Neyse bakalım. Ne yapalım? Şöyle şuraya doğru bir koşturalım bakalım. Heh. Relocation'ımızı yaptık. Oscar Mike, hadi bakalım. <laughs> Şurada bir sniper var. Yine kamuflaj sesini bekliyorum ben. Hadi uçaklar. Evet, bir dahaki sesle birlikte şu elemanı vuracağım artık. Ah! Oyun aniden dondu. Az daha vuramıyorduk adamı ya. İşimiz işti yani. Haydi bakalım, ilerleme zamanı. Şurada bir adam mı var? Aa, şunu öldürememişiz. Hemen işaretlemem lazım onu. Hemen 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 hemen. Heh, tamamdır. Şu hareketli olan muhtemelen hedefimiz. Aslında yine kamuflajları beklemek zorundayım. Aslında hemen koşsam iyi olacak şuradan. Gel bakalım, gel gel gel. Tamamdır. Tam yerinde vurduk. Şimdi şu askeri de aradan çıkarırsam çok iyi olacak benim için. Ah! Of. Gördüm seni Pikachu. Kaçamazsın artık. Hadi bakalım. Öyle arkadan ilerleyeceğim. Yalnız o da benden kaçıyor gibi. <laughs> İşe bakın.
Aa! İşte çok canice vurdum seni. Gel bakalım sen. Evet, safe combination notunu bulduk sonunda. Evet, Welrod mermisi de bulmuş olduk. Ah, Brauer'la buluş diyor. Haydi bakalım ilerleyelim. Zaten buraları temizlememiş miydik biz ya? Asker olmaması lazım iş buralarda. Böyle ben bir dinamiti de seçeyim de bir şey çıkar mı kar.
Brower. Brower?
Brauer neredesin? Allah! Tank geldi ya, şansa bak.
You were right.
You see? Didn't I tell you?
Brauer kaçsan iyi olur derken Brauer uçtu. Hoppala. Koş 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 koş. Hemen bunun yoluna dinamit atmam lazım. At bakalım şöyle. Şimdi bir de hemen el bombası. Şöyle şuraya doğru. Haydi bakalım. üç, iki, bir ve at. Oo! İşte bu kadar. O ne ya? O ne fırlıyor öyle? Aa, cephane deposu patlamış. <laughs> Anam. Aman diyeyim aman. Şimdiki görevimiz ne? Hoppala. Bir daha şeye gideceğiz. Aman neydi onu? Tapınak. Ama bir araç sesi geliyor ya yine bir yerlerden. Hey yarabbim ya, bir sen eksiktin. Mayınımız kaç tane var? İyi, iki tane varmış mayın. Birini şöyle yerleştirelim. Ve yine patlamasını bekleyeceğiz artık. Tabi gelirse yine buraya. <laughs> Evet, bekleyelim bakalım. Haydi canım benim, neredesin? Seni bekliyoruz hadi. Zaten çok zaman <laughs> kaybettik yine bu bölüm. Nerede kaldı bu araç ya? Oha, oraya mı gittin?
Hey ya Rabbim ya, gitmiş nereye dönmüş. Aman aman, görmez o beni, görmez. Sakın diyeyim. Nereye koyduk mayını ya? Mayını göremiyorum şu an. Neyse bakalım, onu da hemen şuraya atayım o zaman. Bu araçta patladığında aman diyeyim aman, çabuk içeri gitmem lazım. Heh, şöyle çökelim bakalım. Şöyle görünüyor mu buradan? Heh. Gel bakayım, gel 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 gel. Hoppa. <laughs> Yalnız diğer mayını bulamadık, ona biraz sinir oldum ben ya. Allah. Anam bir şey geliyor. Bir şeyler sarı oldu geliyor vallahi. Gel bakalım evlat. Sen nereden gördün de geldin böyle ya? Yalnız bu bölüm çok ses çıkardık, ben de farkındayım. <laughs> Gel bakalım, gel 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 gel. Evet, şöyle sokulup hemen şu adamı almam lazım. Vuramadım. Anam yine vuramadım. O ölmüyor. Amma mermi harcadık ya. Niye böyle oldu? Yalnız mayını nereye koydum ben ya? Hah, gördüm. Gel bakalım. Evet, gidip hemen şu askerin de üstünü arayalım. Zaten bu saatten sonra buraya asker falan gelmez ya. Haydi bakalım, koşturma zamanı. Keşke şu oyunda şöyle kuşlar da kamuflaj yapabilse ya. Çipet pet falan. <laughs> Evet, bu benim tuzağım. Panik yapmaya gerek yok. İşe yaramadı ama <laughs> elbet işe yarayacak. Hoppala, bayağı asker var yine ya. Bir. De hepsi de rütbeli, şansa bakın. Üç. Başka var mı? Oo. Şunu niye işaretleyemiyorum? Dört. Beş. Altı. Aman yarabbi. <laughs> Bayağı asker var yine.
Of, çok bekledik ya. Vallahi sıkıldım ben. Evet. Diğer uçak sesiyle şunu vururuz bence. Haydi bakalım. Hoppa. Tamamdır. Şuradaki askerler buraya doğru geliyor yavaş yavaş. Şöyle bir tane de şuraya tuzak kurayım da. Ne olur ne olmaz tabii. <laughs> At bakalım. Bir tane de şuraya çak. Heh, tamamdır. Şöyle koşturacağım ya. Burayı temizlemiştik zaten. Evet, all clear oldu yine. Şuradaki adamı görmemişiz ya. İlk uçak sesiyle şunları vurmak lazım. Bir tane daha geldi ama onu göremedik az önce. Diğeri nereye kayboldu ya? Aman diyeyim aman. Şu az daha bizi mahvediyordu ya. En iyisi ilk uçak sesiyle şunu vuralım. Şu başımı ağrıtacak gibi görünüyor. İlk şeyde bunu vurmam lazım. Kamuflajda. Haydi uçak sesi lazım bana. Onu hemen geçeceğim. Şunu da vurdum mu tamamdır. Of. Şansa bak, bir an fark edileceğiz sandım. İyi. Bu iki askeri aynı anda vurmamız iyi oldu. Oo, şurada da bir tane var ya adam. Heh. Hoppala. Hala bir tane içeride adam var yalnız.
Of, şu kamuflajları beklemek çok sıkıcı ya. <laughs> Vallahi bunaldım artık. Şöyle biraz geriye kaçsam iyi olacak. Kaç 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 kaç. Heh, şöyle yapalım en iyisi. Gel sen gel. Kamuflaj da yaklaşıyor. Yaktım çıranı. O zaman madem sen gidiyorsun şu adamı vurmam lazım benim. Nerede kaldı bu uçaklar ya? Evet, yaklaşık bir kırk saniyeye falan gelecekler sanırım. Evet, bu sesten sonraki sesti. Ezberledim artık yani. <laughs> Haydi çık oradan. Hangisini vursam bilemedim ya. Şunu vuralım. Hemen de sonra bir de şunu vurmam lazım. Haydi bakalım, geliyor geliyor geliyor. Hoppa. Tamamdır. Şuradaki asker onu görür mü acaba? Şu an onu merak ediyorum da. Görmez sanırım ya. Ama ben yine de <laughs> görmez sanırım dedim, gördü direkt. Evet, uçak seslerini bayağı bir beklemem gerekecek. Maşallah, bir de hep rütbeli askerleri koymuşlar bu bölüme ya. Hiç öyle tek rütbe yok. Hep çift rütbe. Evet askerler, çok yaklaşma. <laughs> Bölümde uçakları beklemekten imanım gevredi ya. Amma sıkıcı iş. Heh, tamam, yaklaşma, ben seni buradan vururum. Of, nerede kaldı şu uçaklar ya? Şu an bir, bir dakika falan var. Hey ya Rabbim, nereye girdi ya? Nasıl vuracağım ben bu adamı şimdi? Heh, oradan dön.
Benim hemen şu açıya ulaşmam lazım. Yoksa bu adamı vuramayacağım. Nerede kaldı bu uçak ya? Uçağa gerek kalmadı bence. Onu şu şekilde vurmam lazım. Tamamdır. Şöyle üstünde arayalım da. Heh. Welrod çıktı. İlerleyelim. Burada ne görevimiz kaldı hala anlamış değilim ya. Lan zaten ne bu mu? Oo. Bu neymiş ya böyle?
Der Tigerpanzer. Der Stolz des Afrika-Korps. Eine eindrucksvolle Waffe vor den Alliierten gefürchtet.
Neymiş bu? Propaganda mı yapıyorlar?
Mit noch wehrhafter Panzerung und noch besserer Bewaffnung wäre er unaufhaltsam.
Hmm.
Das ist die neueste Wunderwaffe, die Ratte P tausend.
Panzer bilgileri falan filan var ya burada. Hmm, çok sıkıcı. Hiç bakamam.
Gepanzert mit dreiundzwanzig Zentimeter gehärtetem
Haydi bakalım. Nereye gideceğiz? Ne oluyor ya? Of. <laughs> Bitiremedik şu bölümü. Sürekli bir şeyler çıkıyor Allah'ım.
Schiffes. Dazu kommen vier
Evet, şurada bir asker vardı, onu kaçırdık.
Panzerabwehr und Mauser.
Şurada bir dürbün şey gördüm az önce.
Mit einem solchen Bataillon Alliierten in Nordafrika vernichten.
Allah Allah.
tausend Tonnen unaufhaltsamen deutschen Stahls, tausendjährige Rang.
Aha. Oradaydı. Tamam. İlk şey sesiyle onu vuruyorum. Uçak sesiyle. Allah, kaçırdık. Bir an o uçak sesinden sonraki ses sandım ya. <laughs> Yalnız kamuflajı çok iyi ya. Görmekte aşırı zorlandım yani. Öyle söyleyeyim size.
Aa, şurada yok. Mermiymiş o, top mermisi. Şöyle şuradan koşturayım ben bir bakalım. Asker bırakmadık koskoca haritada. Oh. Şurada bir asker var. Buralarda var mı? Bunu vurmamız gerekir mi acaba ya? Ha yok, o oradan dönüyormuş, tamam. Tamam bakalım arkana. Ha. Okey. Şimdi şimdi. Oh, şurada bir asker var. Aslında orayı da temizlemiştik de demek sonradan askerler geliyor. Umuyorum ki yeni bir araç çıkmaz ya. Şöyle yine tabii temkinli davranmak lazım. Buraları hep temizledik ama. Şöyle bir çökeyim bakalım. Oo. Şurada bir sniper var. Yine uçak sesini bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bu uçaklardan sonraki uçaktı yanlış hatırlamıyorsam. Kamuflaj veren. Haydi ama. Ha. Testicle yapacağım. Haydi vurduk ya inşallah. <laughs> Geliyor. Yok. Bayağı bir yukarı ateş etmişiz. Başka asker var mı acaba? Şu an etrafıma bakıyorum ama başka asker yok gibi görünüyor. Pusulada da görünen herhangi bir asker yok. Aa yok, şurada vardı bir tane. O uzak bize. Şöyle sessizce ilerleyebilirim ya sanırım. Allah. Vallahi fark edildik ya. Orada da sniper varmış. O sniper'ı hemen vurmam lazım benim. Seni pislik ya. Hiç oraya sniper gittiğini z- düşünmemiştim. Oh, dişlerini de parçaladım.
Oha, bir tane de orada var. Her taraf sniper kaynıyor ya. Bu ne böyle? Ben resimde iki tane görünce bırakmıştım. Allah, ne oluyor? Aa, bölüm bitti. <laughs> Adamlardan kaçarken yanlışlıkla bölümü bitirdik, iyi mi ya? Brauer'ın mezarı. Haydi bakalım. Allah, Carl sinirlendi. Hıncını çok pis alacak sizden beyler. Diyeyim demesine. <laughs> Dinamiti kaç bölümdür kullanıyoruz. Bize lazım değil o bilgi. <laughs> Evet, on dört olabildik mi? Az kalmış. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Artık Sniper Elite serisinin sonuna doğru gelmeye başlıyoruz. Ee, bölümü beğendiyseniz kanalı ve videoyu likelamayı unutmayalım arkadaşlar lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.